Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Başlıktan gördüğünüz üzere tabii ki yine bu şey cümleyi söylemeden videoya başlayamayacağım. E, başlıktan gördüğünüz üzere Ghost alarak oynayacağız arkadaşlar. Yani Ghost'um var şu an. Belki görmüşsünüz. Öncekilerde de vardı ama hiç kullanmamışım neredeyse. Hatırlamıyorum çünkü unutuyorum şu arkadaşlar Ghost. Şu an oyundayız bu arada. E, shop'tan bunu on bin paraya alabiliyorsunuz arkadaşlar. on bin miydi? Al-, yok altı bin pardon. altı bin alabiliyorsunuz. Tabi altı bin para kasması da çok zor. Para kasma hil, para kasma taktikleri falan da istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Onda belki bir, bir şeyler çekeriz yani, olabilir, neden olmasın. Aha. Burada adam var. Gelmiyor. Büyük ihtimal dönüyor. Dönmüyormuş. Buradan gideriz o zaman. Ha! Bu değil miydi ya murder? Ha! Ama olmaz ki şimdi. Aynı şeyi giymişler. Hangisi hangisi anlaşılmıyor. Arabada gaz pedal ismi de adamın. Yani yapacak bir şey yok. Bu arada bıçaklarım da şunlar arkadaşlar, ikisi var. Bunları da trade diyebilirim belki ileriki zamanlarda. Neyse ve murder olmaya çalışacağız. Sonraki turlarda devam edelim. Hadi bakalım he. Arkadaşlar maalesef yine murder çıkmadık ama oynamayı göstereyim yine size de. Oynayalım bakalım neler var neler yok. Aha. Şerifi kestiler. Sesini aldık. O silahı bulursak biri almış. Büyük ihtimal onu da kesti şimdi. Bu mu? Bu, bu ya büyük ihtimal tipten belli arkadaşlar. Kesin bu. Çok ürkütücü bir tipi var zaten. Peşimde değildir inşallah. Tam gitmiş herhalde. Ne oluyor oğlum? Benim kafam döndü. Aynı yere geri çık. Tam... Şimdi bu da bir korkutucu ama hadi bakalım geçelim şuradan. Kesin. Ay, tamam bu yanıyor. Klonlamaya girmiş. Burada bir yok. Burası da yok. Geçilir. Bunlardan zaten korkuyorum. Ya yeter ya. Arkadaşlar şimdi murder olmuşum. Bir şey yapıyordum. Ee, hemen vurulmayacağım. iki dakikamız var. Şu an ghost kullanacağım. Şöyle. Hemen bastım. Bir dakika hala şöyle, hatta şöyle bir tane. Dur. Ha bastım. Görüyorsunuz müthiş görünmezlik şeyi arkadaşlar. Bir dakika. Elim ayağıma dolandı. Aha. Ben bunları yerle bir ederim de. Şimdi arkadaşlar ghost kullanalım falan diye şey yapıyorum. Şunlar ikisinden, hatta üçünden birinde şu an silah. Hangisine bilmiyorum. Gel sen şöyle. Tamam. Şimdi ghost'umuz tekrar doldu. Şöyle dolanıp bakacağım.
Haha. Ne oldu lan? Ha bu değilmiş. Gel şöyle. Ghost'un dolmasını da bekleyebiliriz. Hatta bekleyelim. Risk almaya gerek yok. Ghost alacağız bilerek. Tamam. Geliyor. Gel gel. Gel sen gel. Bir dakika şöyle. Nasıl abi, yemesi lazım. Bak şimdi. Gel bakayım. Yine çıkacak o. Çıkmadı. Sen gel o zaman. Keseyim bari biraz adam. Tamam, çok güzel. Ölür müsün birader sen artık? Şöyle. Yemedi. Sen o buradan çıkacak. Ben biliyorum onu. Tamam. Güzel. Ghost oldu mu? Do- Ghost olmuş. Şuradan ilerleyebiliriz. Tamam, bunu da kestik. Gel sen şöyle. Ghost'un dolmasını tekrar bekliyorum. Buradan döner o büyük ihtimalle. Aynen burada. Tekrar öbür tarafa gidiyor. Yemedi. Ha. Tamam, o zaman Ghost açma vakti gelmiş. Lütfen buradan gelmiş ol. Hadi be, on altı saniye var. Hayır. İşte nasıl lan, bitmedi mi? Hayır ya. Arkadaşlar bence gayet fena değildik yani. Ghost falan olduk böyle. Bir dakika, şunun da şeyini alamadım herhalde, bilmiyorum. Neyse, videonun kapağı için bir şeyler almaya çalıştım da alabildim mi bilmiyorum. Şu üç yeşil kafalı zaten yine rezil etti beni. <laughs> Kim kaldı acaba pusucu ya? Camperlar. Neyse. Bunlar da ayrı bir sinir oldum ya. Hepsinin ismi de aynı ha. Bunlar tanıdık. Trollemeye gelmişler. Fena da oynamıyorlar. Neyse hadi bakalım. Bir daha murder çıkarız inşallah. Arkadaşlar şimdi şerif çıktım, o yüzden başlatıyorum. Ghost bir yerde olacağız herhalde. Şu an kaç dakika oldu video bilmiyorum ama üç beş dakika olmuştur yani, fazla o kadar olmamıştır büyük ihtimalle. Şimdi şerif çıktık. İnşallah baştan ölmem. Biraz adam uğraşırız. Eğlenceli olur inşallah. Hadi bakalım. Bu kim? Bu değil büyük ihtimalle. Aşağıdaki. Bak bunları direkt çekip vururum bak. Vallahi iki turdur sinir oldum.
Arkadan da geliyor. Şuradan izliyorum bir yandan da. Arkadan da geliyorlar mı diye bakıyorum. Bunlar korkutucu tiplere bak. Aha, ha! Ha, ha, ha. Gel şu. Nasıl ya? Bir dakika kızım, çekilir misin rica etsem? Gel sen. Olmadı. Tamam, oynamayı bilmiyor. Çekilir misin? Bak vuracağım seni şimdi. Çok güzel. Çok iyi oynayamadım ama olsun. Bak bu ben olmasam bu ölmüştü şimdi. Para ver bana. Çok güzel. Bak şu an bayağı oranım artmış olmalı. Murder olma oranım. Çünkü bayağıdır olmadım. Artık bir çıksın rica ediyorum. Arkadaşlar yine murder çıktık şimdi. Bu ihtimalle videonun son şeyi. Yine aynı yer geldi bu arada. Niye aynı yer geldi anlamadım. Evet şimdi gezeceğiz. Evet, sen bir şuraya merak etme, ben değilim ya, sakin ol. Ka- kalabalığın ortasında da kesesim yok bak, bu proya benziyor bunu. Önce bir ortalıktan çıkaralım. Gir şuraya, keseyim seni. Tamam. <laughs> Bir şeyler deniyorum, dur. Haha. Nasıl ya? Dur şuraya gider büyük ihtimalle. Doğru bildim de erken attık. Buraya gideyim. Bak tam gittiğimde biri çıkacak şimdi, almaya çalışacak falan. Oraya girdi. Gir bakayım sen oraya. Burada biri daha var. Tamam, bunu da alalım. Çok güzel, çok güzel. Ghost'umuz tekrar doldu. Büyük ihtimal almış olabilirler. O yüzden şöyle bir garanti alıp gidesim var, evet. Tahmin ettiğim gibi. Ya bu oyunu çözdüm ben ya. Oraya girdi, buradan çıkacak. Tahmin. Çıkmadı bak, bu sefer bilemedik. Buraya girer mi? Abi çok iyiyim ya. Neler yapıyorum baksana şu Ghost'a. Üf. Neyse arkadaşlar bu video buraya kadardı. Beğendiyseniz like at, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.